Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere uygulamalı olarak meditasyon nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle meditasyon dediğimiz şey bir mindfulness pratiğidir arkadaşlar. Şu anki zamana odaklanma pratiği yani. Ee, meditasyonun çeşitli formları var. Direkt gözünüzü kapatıp nefese odaklandığınız, sonra bir sese odaklandığınız ya da bir duyuya odaklandığınız, oturma hissi olabilir veya sıcak olabilir, soğuk olabilir. Ee, dışarıdaki arabaların korna sesleri olabilir. Evet, bir odaklanacağımız şey seçmemiz lazım. Ben bu videoda nefesli olanı göstereceğim size arkadaşlar. İlk önce derin bir nefes alıyoruz ama burun nefesi. iki üç dakika bekliyoruz. Black box breathing deniyor buna. Araştırabilirsiniz. Ee, meditasyon yapmak için uygulama linki de paylaşacağım. Adı Medito. Yani bu şekil derin nefes alıp bekliyoruz. iki üç dakika olur. Devam ettiriyoruz. Şimdi başlayalım. Gözlerinizi kapatın. Evet, şu an derin bir nefes aldım. Nefesimi verdim arkadaşlar. Aklınıza bir düşünce geldiği an onu fark ediyorsunuz, yargılamıyorsunuz. Temel pratik bu. Sadece fark ediyorsunuz. Fark ettim. Sonra nefesime geri döndüm. Ona kadar nefesinizi sayabilirsiniz. Paylaşacağım uygulama Medito'da bir sürü pratik örneği var. Ders şeklinde oturuş. Oturuş genelde dik vaziyette olur. Evet, bu şekil bir dakikalık bir meditasyon gerçekleştirebilirsiniz. Hafif başlamayı öneririm. Şu an present moment'tayım. Yani güzel bir şey. Solumda yatak var, onu fark ettim. Önümde telefon var. Tamamen şimdiki zaman farkındalığı. Ee, düşüncenizi fark ettiğiniz an ve nefesinize odaklandığınız an sporda bir biceps curl'ü atıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Herhangi bir hareketin bir tekrar. Spor gibi aslında meditasyon. Çok fayda bekleyerek yapacağınız bir şey olmamalı. Bir disiplin bence meditasyon. Hayatınıza otodisiplinle bir şey yerleştirmek için güzel bir fırsat öneririm. Kendinize iyi bakın.